Bu sohbetimizde Enfal suresinin iki, üç ve dördüncü ayet-i kerimelerini izah etmeye çalışacağız. Allah Celle Celaluhu bu ayetlerde gerçek müminler kimler olduğunu ve gerçek müminlerin vasıfları neler olduğunu saydıktan sonra gerçek müminler için hazırlamış olduğu mükafatları beyan etmiştir. Allah Celle Celaluhu bu ayetlerde gerçek müminlerin beş vasfını saymıştır. Peki gerçek müminler kimlerdir? Allah Celle Celaluhu bu ayetlerde bu sorunun cevabını vermiştir. İkinci ayet-i kerimede mealen Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman yürekleri ürperir. Evet, gerçek müminlerin birinci vasıfları Allah anıldığı zaman yürekleri titrer. Gerçek müminlerin ikinci vasıfları ise Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Gerçek müminlere Allah'ın ayetleri okunduğunda ve müminler bu ayetleri anlayıp bunları hayatına tatbik edip bunlara teslimiyet gösterip yaşadıkça bu müminlerin imanlarını artırır. Gerçek müminlerin üçüncü vasıfları ise onlar yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Evet, başka varlıklara değil, zayıf varlıklara değil, her şeyi yoktan var eden, her şeye sahip olan, her şeye kadir olan Allah'a güvenip tevekkül ederler. Gerçek müminlerin dördüncü vasıfları ise namazlarını dosdoğru kılarlar. Dinin direği olan namazı dosdoğru eda ederler. Gerçek müminlerin beşinci vasıfları ise kendilerine verdiğimiz şeylerden bir kısmını Allah yolunda harcarlar. Gerçek müminler Allah'ın onlara vermiş olduğu rızkın bir kısmını Allah yolunda harcarlar.
Evet. Ulaike humul müminune hakka. Gerçek müminler işte bunlardır. Gerçek müminler kimlerdir sorusunun cevabını işte bu ayetlerden alıyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, gerçek müminler Allah anıldığı zaman yürekleri titrer. Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artar. Yalnızca Allah'a tevekkül ederler. Namazlarını dosdoğru kılarlar. Zekatlarını, sadakalarını verirler. İşte bu güzel amellere sahip olan, bu güzel hasletlere sahip olan müminler için Rableri onlara mükafatlar hazırlamıştır. Lehum derecatun inde rabbihim. Rableri katında onlar için yüksek mevkiler, yüksek makamlar vardır. Ve mağfiretun, onlar için bağışlanma vardır. Sonsuz lütuf ve ikram sahibi olan Allah Celle Celaluhu onların taksiratlarını, hata ve kusurlarını af eder. Ve rizkun kerimun, ve onlar için değerli, üstün rızık vardır. Büyük mükafatlar vardır. Rabbim cümlemizi gerçek müminlerden eylesin. Rabbim cümlemize bu güzel amelleri, bu güzel hasletleri nasip etsin. Bunları bizlere kolay kılsın. Rabbim cümlemizi Kur'an'a ve sünnete sahip çıkan, Kur'an ve sünnete sarılan, Kur'an ve sünneti kendine rehber edinen salih kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi lütuf ve keremiyle rahmetine, cennetine alsın. Amin.